Ben cebimdeki paraya bakarım. Cebimdeki paraya bakarım. Cebimde para yoksa ne yapacağım?
Aksine düşecek dedikçe her şey gittikçe artıyor.
Bu tür adamlarla biz nasıl yola gideceğiz ya?
Sayın Cumhurbaşkanı'ndan istediğim tek şey var. Memleketi iktidara geldikleri şekilde bırakıp gitmeleri.
Bir devlete bir de Rabbime inanmak lazım. Hele hele de Tayyip'e inanmak lazım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan baz etkisiyle haziran ayına kadar yıllık enflasyon yüksek kalacak. Para politikası da gecikmeli çalışıyor. Haziran sonrası çok hızlı bir şekilde yıllık enflasyon düşecek dedi. Sizce enflasyon düşer mi? Bu konular hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ülkede çıkan hiçbir şey düşmedi, düşmeyecek. Net cevap vereyim. Yani politika yapmadan söyleyeyim. Hepimiz on bir bin beş yüz T L'ye çalışıyoruz. Kayseri ortalaması kira beş bin T L'den başlıyor. Bütün E Y T'li halk oturuyor. Ee, millet ne yiyecek, ne içecek bilmiyorum ama politikaya girmeden kısa ve net söyleyeyim, düşmeyecek. Enflasyon bir iniyor, bir çıkıyor, bir zam veriliyor, alınıyor. Bir raftan iniyor, bir kaldırılıyor. Ya ortada her şey belli. Ya burada ezilen vatandaş oluyor. Gerçekten. Ben cebimdeki paraya bakarım. Cebimdeki paraya bakarım. Cebimde para yoksa ne yapacağım? Seçim yatırımı. Tek asgari ücrete zam yapılacak diye bir açıklama oldu. Senede bir kere yeter dedi. Mart'a yakın ikinci zammın müjdesi verilecek. Oy toplanacak. Ondan sonra pohpohlanmaya devam. Net konuşuyorum. Hiçbir partiyi de tutmuyorum.
Enflasyon düşünceyi, düşeceğini asla düşünmüyoruz. Biz öğrenciler olarak şu an e, yılbaşından sonra zam gelecek. Şimdi ne alırsak kârdayız gözüyle bakıp şu an e, yani yılbaşına kadar alacaklarımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Yani bu enflasyon artışının ilk başından beri zaten söylenen bir şey. Eninde sonunda düşüreceğiz, düşüreceğiz. Aksine düşecek dedikçe her şey gittikçe artıyor. Ya böyle bir umudumuz asla yok gençler olarak. Toplum olarak da artık bunların boş ve toplumu uyutan şeyler olmadığını hepimiz biliyoruz. Ekonominin gidişatı gerçekten çok kötü. İleriki yıllarda da daha kötü olacağını düşünüyoruz yani.
Pek düşeceğini zannetmiyorum. Çünkü onun karşısında bir formül de sunulması gerekiyor. O formülü öğrenemediğimiz için ben pek düşeceğini zannetmiyorum. Enflasyonun düşmesi için vergi indirimine gidilmesi lazım. O da gündemde olmadığından dolayı pek düşeceğini zannetmiyorum yani. Faiz artırımı hiçbir zaman enflasyonu düşürmez. Suni bir düşüş olur. Faiz artırımı ülkenin ekonominin çöküşü demektir aslında. Faiz doğru bir şey değil. Her şey faize bağlı şu anda ülkede yönetiliyor. Faizle yönetilen ülkelerin sonunu görüyorsunuz zaten. Çöküş demektir yani. Örnek veriyorum, şimdi yılbaşından sonra mesela yeni bir vergi zammı gelecektir. Onu getirmezseniz iki bin yirmi dört yılında enflasyon düşer. Seçime yönelik yapılmış çalışmalar bunlar. Yani seçim geliyor diye enflasyonu düşüremezsiniz. Suni bir düşüş olur. Bir önceki seçimde gördüğünü yani vatandaşlar, insanlar kısa süreli bir suni bir rahatlama oldu. Daha sonrasında ciddi zamlarla karşılaştınız.
Yine aynısı olacak.
İnşallah düşer bu gelişte yani. İnşallah düşer yani. Allah memleketimizi kötü insanların eline sevk etmesin.
Bir de çalışanlara vermediği maaşı geciktirmesin. Onu versin bir. İkinci de on beşten aşağı maaşımızı düşürmesin. Ondan sonrası Tayyip Erdoğan'a da Allah uzun ömür versin derim.
Şimdi on beş milyon lira emekli ver bu arada.
Şu anda en azından en azından on beş.
Aldığı maaş yedi buçuk milyon lira.
on beş lira ne?
Aldığı maaş yedi buçuk milyon lira yani.
on beş lira dese on beş lira da razı olacaksın herhalde. on beş lira ne dayı on beş lira?
Ya ben en azından hükümet bir
on beş lira bu da bir şey yapmıyor. O da bir
on beş lira ne
de bir de çevreyi düşünecek.
şey yapmıyor. O da bir şey yapmıyor.
on beş lira verecek yarın geri
En azından
Al,
otuz lira olarak geri aldırmayacak, onu aldırmayacak.
hani verdiği gibi de geri alınıyor yani pahalılıktan yani.
Neye aldırmayacaksın ya?
Pahalılıktan yani geri alınıyor yani.
Sen zamları göreceksin.
bak
Bir de emeklinin olduğunu düşün yani. yedi buçuk milyon on milyon lira maaş ne yapıyor bir insana yani?
elimizden geri almamak şartıyla diyorum yani. Elimizden geri şartıyla almadığı müddetçe şu zamları
Almaması için, almaması için oy vermeyeceğiz. Almaması için oy vermeyeceğiz. yirmi milyar da verse oy vermeyeceğim ben şahsen.
almamak şartıyla diyorum ya.
Ben şahsen, şahsen ben yirmi milyarda maaş versin emekliye oy vermeyeceğim ben.
Dur bak. <laughs> Ay başı geliyor işte.
Kaşığıyla veriyor, çömçeyle geri alıyor ya.
Bu seçim bir geçsin bakalım hanım kızım. Bu seçim bir geçsin bayım. otuz bir Mart artık ondan sonra onaylanırsa ne olur ne olmaz bilemiyorum. Ümidimiz inşallah bu on beş milyon insanı daha da nice bu toplumun kalabalığını bir huzura refaha kavuşturur. Ondan sonra da başka bir şey diyeceğimiz yok.
Zamları bir sene durduracak. Zamları durduracak, emekliyi memnun edecek. Ondan sonra kendi rahatına bakacak, biz de rahatımıza bakacak.
Enflasyonu düşürürler. Nasıl düşürürler biliyor musun? Çünkü önümüzdeki ay zam var. İşçiye, emekliye zam verecekler. Enflasyonu düşük gösterecek ki. Onun için zamı da az verecekler. dört ay önce niye göstermiyorsun şeyini, enflasyonu? yüzde kırklara, yüzde altmışlara vurduydu. Şimdi kaça gösteriyorlar? yüzde yirmiye, yüzde yirmi beşe gösterecekler. Enflasyona göre de zam verecekler. Öyle bir politika oyunu var ki bu zamın içinde ne işçiyi düşünen var, ne emekliyi düşünen var, ne şey. Kendi, kendi ceplerini. Kendilerini düşünüyor. Kendilerine gelince bir gecede elini kaldır, indir saniyelik yüz milyar maaşı. Ne güzel bak. Ama oy verir, verirsek bunları yapıyoruz işte. Ama çoğu şurada yüz kişi emekli şeyine de sorsan hepsi de hayatından memnun.
Memnun.
Hepsi de hepsi hayatından memnun.
Vallahi memnun.
Buyur bak yedi buçuk milyondan geçiniyorsun değil mi sen?
Eyvallah billahi.
Evin kira mı?
Kira, kira, kira dedi.
Ha bak bu tür adamlarla biz nasıl yola gideceğiz ya? Yedi buçuğa şükreden adamlarla nasıl yola gideceğiz?
Yok şükür abi ya. Azı bulamıyor kira üç lira.
Ya şükür, Allah'a şükredeceksin kardeşim, hükümete şükretmeyeceksin.
Ee, memnun değil, memnunuk abi bize. Ay, çok şükür.
Allah'a şükredeceksin, hükümete şükret, hükümet mi veriyor senin şeyini?
E, tabii ne olacak abi? O, işte o birileri gelse ne olacak?
Allah'a Allah veriyor senin rızkını. Allah Allah. Ha yarın pazar günü emeklinin şeyi var, yürüyüşü var.
Acımızdan öleceğiz.
Neye yürüyecekler?
Neye yürüyeceğiz ya? Emeklinin yürüyüşü varmış Ankara'da. Ne yürüsen ne olacak ki? Enflasyonu ona göre zamını indirecekler.
Bak hele sana bir şey değil mi?
Şu, şu kadar enflasyon var, ona göre zam verecekler sana.
Bak demeyeyim dedim mi bak. Sana bir şey değil mi? Bak demeyeyim.
Enflasyon tabandayken yapsana zamını. Niye yapmıyorsun?
Sana bir şey değil mi? Sana bir şey değil mi? Bak demeyeyim dedim de durdurtturmadın beni. Benim emekliliğim de yok. Gene memnunum bu devletten. Allah işleri güzel rast gelsin. Hiçbir gelirim de yok.
Devam et. Sen bu kafayla devam et amcacığım. İşte bu tür adamlarla yola gidiyor. Bu tür adamlar da kazandırıyor işte. O vermiyor, bu vermiyor. Kim veriyor o zaman kardeşim oyu? Oyu da gene de alıyorlar yani. Gençlerin düşünen yok. Çol çocuğun düşünen yok. Tayyip, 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 Tayyip. Tamam baş tacımız, reisi cumhurumuz tamam. Ama yeter arkadaş, yirmi sene otuz yeter ya, yeter artık ya.
İmkansız olan bir şeyden bahsediyorsunuz. Mümkün değil. Ee, üretimden başka çaremiz yok. Para politikalarıyla hiçbir şey yapılamaz. Yani dövizin çıkması, inmesi, şudur budur. Hiçbir şey yapılamaz. Yani geçiştirme. Daha önceki seçimlerde yaptıkları olayları tekrarlıyorlar. Yazık, vatandaşa çok yazık. Yani ben emekliyim. Yani söyleyecek laf bulamıyorum. Yazıklar olsun. Bu memleket bu hale gelecek bir memleket değildi. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan istediğim tek şey var. Memleketi iktidara geldikleri şekilde bırakıp gitmeleri, başka bir şey değil. Seçim yatırımı daha önceki dinlediğimiz hikayelerden başka bir şey değil. Yani hiçbir şekilde güven duymuyorum. Ne ekonomiye güven duyuyoruz, ne iktidara güven duyuyoruz. Yani çok verdim ama keşke vermeseydim, ellerim kırılsaydı.
O söylüyorsa doğru söylüyordur. Bir devlete bir de Rabbime inanmak lazım. Hele hele de Tayyip'e inanmak lazım.